İmkanı yok ya. Buradan imkanı yok. Buradan bu da burada da yıkılacak yani hep. Yani buraya yıkılacak, buraya yıkıldı, bura, buraya bağlı hep yıkılacak. Yani sıkıntı büyük, çok büyük. Ben şunları bir alayım. Şimdi bize verilen cezayla birlikte burayı yaptırırsınız. Niye geliyor? Buralar kapanmıyor adam. Şimdi burası geçen Perşembe günü e, o sert yağmurda o suyun gelmesiyle birlikte bu kaldırım istinat duvarıyla beraber burası çöktü. Zaten çatlak vardı daha önce burada. Yani suyun yoğunluğundan dolayı çöktü, bu hale geldi. Şimdi bir daha yağmur yağarsa bu yağmur komple gelecek, komple aşağıda olacak. O bodrum kat binanın altı oldukça hasar aşırı derece daha fazla olacak. Bu konuyla ilgili yetkililere ben belediyeye müracaat ettim. Belediye yardımcı olabileceğini söyledi ama bina sakinleri hiçbir araya gelip de toplanmıyorlar. Bina sakinlerinin karar alması gerekiyor. Bu istinat duvarı binaya ait. Binaya ait olduğu için binanın yaptırması gerekiyor. Prosedürde öyle. Belediye diyor ki istinat duvarını yaptırın, biz hemen kaldırımı yapalım. Yoksa bu kaldırım yapılmazsa bu gelen su şimdi bir daha yağmur yağarsa o gelen su olduğu gibi içeriye girecek. Bu sefer daha fazla sıkıntıya yol açacak. O açıdan bina sakinlerinin toplanmamasından dolayı burayı yaptıramıyoruz. Belediyeye müracaat ettim dün, hatta tekrar sağ olsun müdür bey ilgilendi, yardımcı oldu. Gerekirse biz de yardımcı olalım dedi. Ne yapmamız gerekiyorsa dedi ama bina sakinleri bir defter kararı alıp da belediyeye müracaat edemiyorlar. Olacak tabii ki. Aa bak dükkan kullanılamaz hale geldi. Buyurun işte bak dükkana geçilemiyor. Orası yıkıldı. Dükkan iptal. Bodrum kat olduğu gibi iptal zaten. Şimdi bir yağmurdan yağarsa o bodrum kat olduğu gibi suyun içinde kalacak.
Bu nedenle bina sakinleri, belediyede ben dedim bina sakinleri ilgilenmiyor diye ısrarla hepsine bir bir haber verildi. Toplanıp da bir karar alması gerekiyordu karar defterine. Onu da yapmadılar. Bundan dolayı şikayetçiyim. Belediyede durumu izah ettim. Gerekirse ceza yazılsın dedim. Bu, toplanmıyorlar dedim. Toplanmak zorundalar. Bina sakinlerinin toplanıp bir karar almak zorundalar. Karar defterine işlemek zorundalar. Ve bunu belediye müracaat edip bu istinat duvarına belediye diyor ki biz yapalım, siz faturayı çıkartalım, siz ödemesini yapın diyorlar. Onu da ben kabul ediyorum, onlar kabul etmiyorlar. Yapılacak yani şu aşamada belediye ceza işlemi uygulayacak, ihbarname çekecek. Ondan sonra gereken neyse yapılacaktır yani. Çok mağdur durumdayız. Ben ne yapmasını istiyorum? Burayı belediyemizin e, yaptırıp faturasını bize getirip bina sakinlerinin bu faturayı öyle veya böyle ödetmesi, ödetmek zorundadır. Yani. Ödemek zorunda bina sakinler. Kural öyle zaten. İstinat duvarı ödemek zorunda. Belediye kaldırımı yapıyor ama istinat duvarı yapılmadan kaldırım yapılamıyor. Belediye de onu diyor yani önümüz, önümüzü açın diyor. Ha biz yaparsak diyor o zaman diyor şey yapalım diyor, bir gider maliyet gösterelim size. Bunu ödemeyi taahhüt edin diyor. Kimse onu taahhüt etmiyor. Yani böyle bir bina sakinleri yani. O diyor bana ne, o diyor bana ne. Şimdi girişi arka taraftan olduğu için herkes bu tarafı görmemeye çalışıyor ama o cezai işlem geldiği zaman da bir şekilde onu halledecekler. Mecburen ödeyecekler yani. Yetkililerin daha fazla eğilip bu yani daha fazla oluşabilecek tehlikeyi yani olmadan bir şekilde bunun yapılmasını istiyoruz. Çünkü bu bir yağmur daha yağarsa burası meyilli ya, o yağmur yağdığı zaman sert yağmur olduğu gibi içeri komple. Hatta daha buradan bu aşağı gitme şansı yok çünkü kaldırım yok.